Şimdi kardeşlerim, derler ya büyük insanların imtihanları da büyük olur diye, gerçekten de bunlar büyük imtihanlara maruz kaldılar. Nasıl ki Allah Subhanahu Teala bunları iffetleriyle, hayalarıyla ortaya çıkardı, bunları insanlara örnek olarak gösterdi. Bunlara da baktığımız zaman her zaman insanlar tarafından iftiraya maruz kaldılar. Yusuf Aleyhisselam'ın uğradığı iftiraya, onun nasıl zor durumlara katlandığını Allah'ın kitabında görmekteyiz. Bu kadın kapıları kapattı. Yusuf Aleyhisselam kendisinden kaçtığı halde onun peşine verdi. Onun gömleğini arkadan yırttı ve onun kocası karşına çıktığı zaman bu sefer ona iftirada bulundu. Senin yani bu kötülüğü yapan insanın cezası nedir dedi. Bunun cezası nedir dedi. Bu da yetmedi. Bu da yetmedi. O kavminin kendisi hakkında konuşan kadınların hepsini bir araya topladı. Onların ellerine birer bıçak verdi. Yusuf Aleyhisselam'ın karşılarına çıkardı. Onlar Yusuf Aleyhisselam'ı gördüklerinde hepsi ellerini kestiler. Ve işin sonunda dedi ki eğer benim istediğim şeyi yapmazsa şüphesiz ki o ya zindana atılacak, ya zindana atılanlardan olacak ve böylece küçük küçük düşülecektir dedi. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerim öyle büyük bir imtihana maruz kaldı ki kardeşlerim, eğer onun bu ihlası, bu takvası olmasaydı asla bu işin içinden çıkamazdı. Yusuf Aleyhisselam bu noktada zindanı zinaya tercih etti. Zindanı zinaya tercih etti. Çünkü bir heves uğruna, bir arzu uğruna orada belki o şeyi yapsaydı ne kadar kendisi için kötü bir şey olduğunu biliyordu. Hani belki arzusunun isteklerini yerine getirecekti. Hevesinin, şehvetinin isteklerini yerine getirecekti. Fakat işin ucunda ne kadar büyük bir suç işlemiş olacağını biliyordu Yusuf Aleyhisselam. Bu yüzden Allah'ın rızasını ne yaptı? Şehvetinin ondan sonra arzularına gem vurarak Allah Azze ve Celle'nin rızasını önceledi. En sonunda Yusuf Aleyhisselam bu kaldığı bu fitnelerden, ondan sonra bu şehvetlerine esir olmuş insanların kendisine yaptığı bu uygulamadan sonra dedi ki Kâle Rabbi sicnu ahabbe ileyye mimme yed'ûneni ileyh. Dedi ki Rabbim zindan, hapishane bu insanların beni kendisine davet ettiği şeyden daha hayırlıdır. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerim bugün nasıl kendilerini temize çıkarmak için insanların kendisine iftira attıysa o günde insanlar ona iftira atmışlar. Bakın bugün insanlar Allah Azze ve Celle'nin hükmüyle hükmetmeyen yönetim sisteminde görev almak için, bu noktada kendilerini temize çıkarmak için ne yapıyorlar? İlk iftira ettikleri isim kim olur? Yusuf Aleyhisselam oluyor. Yusuf Aleyhisselam da güya o da Firavun'un hanedanında, Firavun'un yönetim sisteminde çalıştı. O da onun küfür kanunlarına göre hareket etti haşa. Bu şekilde kendilerini ne yapıyorlar? Temize çıkarmaya çalışıyorlar. Yusuf Aleyhisselam onların bu söylediği şeylerden beridir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir insan birine iftira ettiği zaman kıyamet günü ki o iftirayı ispat edene kadar o yerin çukurundan çıkarılmayacak. O cezayı çekecek. Normal bir insana iftira atmak bu şekildeyse bu insanların Yusuf Aleyhisselam'a attığı bu iftiradan dolayı bundan ötürü kıyamet günü nasıl bir şeyle, nasıl bir cezayla karşı karşıya kalacaklarını siz düşünün kardeşler.